Efendim şimdi saatlerimiz 11.11'i gösteriyor. Beraberliğimize devam ediyoruz sevgili seyirciler. Bu saat içerisinde de birazcık iç siyaseti konuşacağız ve çok kıymetli bir konuğumuz var. Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Sayın Turan Şener bizlerle beraber. Efendim hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Sayın Yerci. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkürler. Ben hızlıca başlamak istiyorum. Birçok konu başlığı var. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin bu hafta Salı günü yapmış olduğu meclisteki grup toplantısına birazcık da bakalım beraber istiyorum. Ben ancak az önce ekranlara taşıdık, yansıttık. Toplum ruh sağlığı ile ilgili Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli 2018 yılında alanında uzman isimlere bir aslında komisyon kurdurup o komisyonun içerisinde de neler yapılabilir toplum ruh sağlığıyla alakalı bir çalışma yaptırıyor. Şimdi birazcık buna değinmek istiyorum ben. Yani bu bir öngörü, geleceği görebilme kapasitesi, yeteneği bence. Ama parti olarak şiar anlayışı noktasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu tür çalışmaları zaman zaman kendisini gerçekten gösteriyor ve böyle dönemlerde de ortaya çıkıyor neler yapıldığı. Birazcık sizden dinleyelim, neler söylersiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Şimdi konuyu aslında güzel bir noktadan başladık Sayın Yerci. Milliyetçi Hareket Partisi Onur ve Muhterem Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin hani 24-25 yıllık bu süreçte, hatta geriye gidersek 1969 yılından itibaren kurum kültürünü, kurum felsefesini değerlendirdiğimiz zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin aslında hani siyasi kurum, siyaset kurumunun içerisinde siyasi partilerin yapması gereken her işin içerisinde somut verilerle, yaptığı çalışmalarla ortaya aziz millet için bir şeyler koyduğunu görüyoruz. İşte bugün en son az önce yayında da izlediğimiz ruh sağlığıyla ilgili yürütülen çalışma. Hani evet, toplumsal bir sorun var. Teknolojik gelişmeler ciddi anlamda bunda etkili, iktisadi anlamda ekonomik problemler bunda etkili ve buraya bir çözüm önerisiyle gelmesi gerekiyor. Bunu yapması gereken siyasi partiler, siyaset kurumunun içerisindeki siyasi partiler ama bakıyoruz Milliyetçi Hareket Partisi'nin dışında çok da fazla, hani eğer çok da fazla kamuoyu oluşmadan önce, hani geleceği görmezden önce bir kamuoyu oluşmazsa diğer partilerde biz bunu çok da görmüyoruz. Bu sadece ruh sağlığıyla ilgili de değil bakın. Siyasette ciddi bir, hani genel anlamda baktığımız zaman etik sorunu oluşuyor. Milliyetçi Hareket Partisi ona hemen bir alan uzmanlarıyla kurulu oluşturuyor. İlgili çalışmasını yapıyor. Ciddi anlamda bu ülkenin belki de 30 yıldır, 40 yıldır, 1982'den itibaren bu anayasa probleminden bahsediyoruz. Sivil ve demokratik bir anayasa bahsediyoruz. Bir anayasaya ivedilikle ihtiyacı olması gerekiyor.
Ortada somut verilerle çalışılmış bir taslak halinde anayasa maddesini, metnini koyan kim var? Milliyetçi Hareket Partisi var. Aziz Millet'in 2010-2007 referandumuyla istediği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, yani Cumhurbaşkanını ben seçeceğim talebi %68 ile ben seçeceğim talebi siyaset tarafından bir çözüm bulunması gerekiyor. Ama 2016 yılına kadar gelen bu süreçte bu kilidin çözülmesi lazım. Bu kilidi çözen parti belki de Türkiye'nin önümüzdeki yüzyılını götürecek Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Sayın Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi. Yani esasında siyaset kurumunun içerisinde çözüm odaklı olarak somut verilerle çalışması gereken siyasi partilerin içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu millet için, bu toplum için, bu devlet için çalıştığını görüyoruz. Rus ve sinir ruh sağlığıyla ilgili tasarı da aslında ben böyle değerlendiriyorum. Ya bu milletin neye ihtiyacı varsa Milliyetçi Hareket Partisi kadroları, Türk milliyetçileri Sayın Devlet Bahçeli'nin izinde ve ışığında bunun için çalışmaktalar. Bu da bunun bir güzel somut göstergesi daha. Ve esasında aslında buradan şuraya da geçmek istiyorum. Son grup toplantısından bahsettiniz.
Buyurun.
Hani Türkiye'de de şu anda siyaset kurumunun tartıştığı bir konu. Esasında bu yürüttüğü çalışmalarla siyasetin normalleşmeye en az ihtiyacı olan partinin Milliyetçi Hareket Partisi olduğunu görüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi normalin ta kendisi.
Doğru.
Zaten normalleşmesi gerekenlerin bir kere hani bu ülkeyi kutuplaştırarak sadece siyasi rant üzerinden siyaset üretmenin ötesinde herhangi bir şey yapmayan partilerin bir kere bir normalleşmesi lazım.
Anladım.
Yani siyaset kültüründe çok önemli bir şey vardır. Türk siyaset kültüründe de biraz zordur. O yüzden Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve onun muhterem genel başkanını anlatmak çok zor. Uzlaşı kültürü.
Hı hı.
Biz toplumsal olarak da evet duygusal, duygu yoğunluğu yüksek bir toplum olduğumuz için uzlaşı kültürümüz biraz zayıftır. Doğal olarak bizden oluşan siyasi partilerin ve siyaset kurumunun da uzlaşı kültürü zayıftır.
Evet.
İşte Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi aslında bu uzlaşı kültürünün, bu normalleşmenin en güzel örneğidir. Son grup toplantımızda muhterem Genel Başkanımızın değindiği 1999 seçimi bunun en güzel göstergesidir.
Evet, bir ayrım yaptı orada. Yani aslında normalleşme son dönemlerde gerçekleşen Özgür Özel'in bahsettiği bu normalleşme, yumuşama havasından sonraki süreçte bir süre sonra yapılan söylemlere ve atılan adımlara baktıktan sonra MHP lideri Devlet Bahçeli bunun bir tiyatro olduğunu söyledi.
Tabii ki.
Hem de bunu defalarca söyledi. Sonrasında da en son işte bu hafta yapılan açıklamada da partisinin grup toplantısında 99 yılını işaret etti. Asıl normalleşme oydu. Kuzey-Güney kutbu kadar birbiriyle ayrı olan, evet ve yani bu mihmaldeydi sözleri ve bu bir samimiyet içerisindeydi dedi. Oradaki samimiyete değindi.
Evet. Ve şunu belirttim. Şimdi biraz hafızalarımızı bu noktada tazelememiz gerekiyor. 1999'a geliş sürecinde siyasetin o kaotik halini falan düşünmemiz gerekiyor bizim. Bunları unutmamamız gerekiyor. Bakın 1995 yılında kurulan o Refah Yolu hükümeti 54. Cumhuriyet hükümetinden sonra 1995-99 arasında 4 tane hükümet değiştiriyor. 97 yılında Mesut Yılmaz'ın başbakanlığında bir hükümet kuruluyor. O da götüremiyor. En son Ecevit Başbakanlığında dışarıdan destekli bir koalisyon seçim hükümetiyle 1999 18 Nisan seçimine giriyor bu ülke.
Doğru.
Yani siyasetteki o kaosa bakın. Ve öyle bir iklimde ki şurası çok önemli. Milliyetçi Hareket Partisiz bir meclis var.
Evet.
Neden Milliyetçi Hareket Partisiz bir meclis var? Olayını çözüyorum. Bakın kritik süreçlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin mecliste aldığı rol zaten uzlaşı kültürünün ve normalin ta kendisidir.
Doğru. Yani MHP'nin mecliste olmadığı dönemde zaten bir hükümet işleyişi söz konusu olmadı.
Bakın
Kritik aşamalardan geçemedi, hükümet kaosu yönetemedi.
olmuyor. Bakın bunun da örneği. Şöyle söyleyelim, daha sonra da bunun örnekleri var. Devlet Bahçeli'siz ve MHP'siz bir mecliste özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş sürecinde 2007 seçimlerinden evvel bir Cumhurbaşkanı kaosuyla bu ülke 2007 erken seçimine gitmedi mi?
Evet.
Ve 2007 erken seçimine gittikten sonra %14'le Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclise girmesiyle o dönemin Cumhurbaşkanlığı seçim problemi aşılmadı mı?
Doğrudur.
Ana muhalefet dediğimiz CHP ve AK Parti bu noktada hani CHP meclise girmedi, düşünebiliyor musunuz? Yani milletin iradesiyle seçime girilmiş ve kriz yaratmanın ta kendisidir işte. Ya sen meclise yeni girmişsin. Millet sana oyuyla demiş ki mecliste uzlaşın, çalışın, bizim için çalışın. Seçim bu demek değil midir Türkçesi kaba tabirle?
Doğru. Doğru.
Meclisten kaçarak, olayı krize sokarak, Cumhurbaşkanı seçtirmeyerek, ha daha da geriye bakın, buradan bir atıf yapalım. 80 öncesinde de biz bunu görüyoruz. Herhangi bir meclis başkanlığı seçiminde 2-3 milletvekili MHP'nin ve Alparslan Türkeş'in çözümünü görüyoruz. Yani Milliyetçi Hareket Partisi esasında Türk siyasetinde normalin ta kendisidir. Bir kere başta CHP yönetimi, hani şu oynadığı tiyatro dediğimiz bu süreci bir kere hani kendisi oturup bir düşünmeli.
Tabii.
Ve önce kendisi bir öz eleştiri yapmalı. Siz normalleşmenin neresindesiniz? Terörle el sıkışmak değildir normalleşme. Millet için millet iradesiyle birlikte olmaktır normalleşme. Atıyorum işte sizin programa başladığınız ruh sağlığıyla ilgili problem var. Milletin buna ihtiyacı var. Nerede CHP?
Anlıyorum.
Veyahut da anayasa ihtiyacımız var bizim. Nerede bizim ana muhalefet partimiz?
Ya işte DEM'le beraber yürüyorlar.
Pek çok konu var bununla ilgili sayabileceğimiz.
Tabii tabii.
İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi aziz milletimizin kendi istediği bir sistemdi.
Bunlar günümüzdeki örnekler, doğru.
Cumhurbaşkanlığı ben seçmek istiyorum dedi. Şu sebepten bu sebepten, o ayrı bir konudur. Tartışırız başka bir programda. Ama bu aziz milletten gelen bu sözün süreci içerisinde CHP nerede? Ya şimdi duyuyoruz Demirtaş'la görüşmede, yani aziz milletimizde değil de Demirtaş'la Özgür Özel Bey görüşme gerçekleştirecekmiş.
Evet.
Bakıyoruz. Veyahut da son seçim sonrası kazandıkları işte yerel yönetimlerin uyguladıkları politikalara bakıyoruz, içeriye alınanlara bakıyoruz. O hani tamamen popülist siyasetle oy devşirmeciliği. Ha bunun çok da şey olmamıştır, bu görülür. Hani siyaset çizgisinde geçmişten itibaren bakıldığı zaman bu görülür. Ha, Milliyetçi Hareket Partisi ve Genel Başkanı'nın yürüttüğü bu politikaların karşılığında biz milletimizle bir araya geldiğimizde, vatandaşlarımızla bir araya geldiğimizde Devlet Bahçeli denildiği zaman güven denildiğini, tırnak içerisinde eşittir güven denilmesini şeyini biz zaten bu normal toplumsal yapıyı düşünen, önce milletim önce ülkem diyen siyasetin sonucunda görüyoruz biz. Yani MHP'siz meclisin olması gibi milletimizin hani çok uç olmamakla birlikte konuştuğumuz ideolojik olarak hani belki Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Türk Milliyetçi'ne yakın olmayan insanlardan bile şu cümleyi biz duymuyor muyuz?
Evet, yani bunu yapıyor ve söylüyor da zaten.
Ha, MHP'siz bir meclis olamaz.
Hı hı.
Acaba neden bunu söylüyor bu insanlar?
Çünkü Türk milletinin garanti teminatı olarak görüyorlar.
Bunu bir düşünmek. Çünkü normalin...
Doğru.
Evet. Aynen de öyle.
Gerçekten öyle. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli hemen hemen her kriz anlarında ya da spekülasyona kamuoyunu sürükleyen siyasilere verdiği cevaplarda şu noktaya ayrı bir parantez açıyor. Yani kesin ve net bir şekilde Türk milletinin yararına olabilecek bir şey varsa biz elimizden geleni yapmaya hazırız. Türk milletinin nerede, nasıl faydalanacağı, milletin çıkarları doğrultusunda hareket edilecekse buyurun, evet bizler en önde yürüyen insanlarız zaten açıklamasını hemen her platformda gerçekleştiriyor. Bunu geçmişte zaten sadece söylemekle değil yaptığını da görüyoruz. İşte 99'daki örnek gibi.
Tabii 99'daki örnek, 2007'de meclise girer girmez bakın yine Milliyetçi Hareket Partisi kendi Cumhurbaşkanı adayına oy vermiştir.
Tabii.
Sanırım 47 ya da 49 milletvekili de hatırlayamıyorum, özür dilerim ama. Ama meclise girmemek demek millet iradesini, milletin daha yeni seçimden çıkmış sizin oylarınızla meclise gönderdiği millet iradesini dışarıya çıkarmak demektir. Böyle bir şey olamaz ki.
Hani bu zaten anormal durum budur. Ama Milliyetçi Hareket Partisi ve onun muhterem genel başkanının izlediği bu çizgi vatandaşımız ve toplum tarafından gayet güzel karşılanırken maalesef Türk siyaset kültüründe siyasi partilerin, başta CHP olmak üzere siyasi partilerin tamamen kişisel ve kurumsal çıkar üzerine odaklandıkları siyaset çizgisi normalleşmiştir.
Hı hı hı.
Çok kötü. Yani Sayın Devlet Bahçeli'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin tutumu sanki çok hani nasıl olur tırnak içerisinde nasıl olur tepkileriyle karşılaşıyor. Yok, normal olan bu. Biz aziz milletimize de bunu söylüyoruz. Türk siyasetinde siyasi partiler böyle olmalı.
Doğru.
Ve çünkü millete rağmen bir siyaset olmaz. Ülkeye rağmen bir siyaset olmaz. Elbette belli konularda fikir ayrılıklarının olması kadar doğal bir şey yoktur. Ama temel çerçevede, varlığımızla ilgili temel çerçevede bu fikir ayrılığı olmaması lazım. Şu anda biz neyi tartışıyoruz? Yani özellikle bölgemizin içerisinde alan uzmanı değilim. Hariciyecilerin, güvenlikçilerin çok üzerinde durduğu önemli bir meselenin içerisindeyiz şu anda, değil mi? Hani adına tırnak içerisinde devlet denilen bir terör yapılanmasının yavaş yavaş nasıl büyüdüğü ve bize doğru gelen bir sıkıntısının olduğu, o Siyonist yapının yavaş yavaş geliştiği ve İsrail'in durdurulamaz şeyinin önüne bir şekilde durulması gereken bir, hani toplumsal olarak bir arada gelmemiz, bir arada olmamız gereken bir durum ve bunun harcı siyasi partiler olmalı ve böyle bir durumda yine temel görev Milliyetçi Hareket Partisi ve onun muhterem Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye düşüyor.
Evet.
Biz bunu görüyoruz. Ve diğer siyasi partilerden, ana muhalefetten de biz bunu bekliyoruz. Doğal olarak aziz milletin de beklediği bu olmalı. Zaten bu. Yani onların da göstermesi gereken bu olmalı diyorum.
Evet, doğru. Şimdi aynı zamanda CHP ve DEM'e sert sözlerle yüklendi. Net bir açıklamada bulundu. Yani uzattığım eli farklı alanlara çekenin alnını karış karış karışlarım dedi. Yani böyle bir şey söz konusu bile değil. Bu noktada çok netti yani söyledikleri. Bunun üzerine bir şey konuşmak ister misiniz? Yani çok fazla spekülasyon yapıldı üzerine.
Zaten spekülasyona gerek olacak. Hani az önce de söyledim.
Hı hı.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin temel şeyi aslında geçmişten itibaren belli. Bunu hani spekülate edecek hani bir nasıl diyeyim popüler kültüre malzeme edecek bir durum değildir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyaset anlayışında bu yoktur. Ya bu dün de olmamıştır, bugün de olmamıştır.
Ya şimdi burada atıyorum 2015'te efendim birlikte koalisyon yapalım, başbakan olalım denildiği zaman verilen cevabı anlayamayan, tamamen olayı siyasi ikbal üzerinden değerlendirenlerin bu durumu anlayabilmesine mümkün değil ama en azından elitlerinin, hani siyasi elitlerinin, kurumda yer alan parti elitlerinin biraz daha hani çok da uzak değil, yakın geçmiş siyasi tarihe bir bakıp Milliyetçi Hareket Partisi'nin izlediği yolun, yaptığı Sayın Muhterem Genel Başkanımızın bir el uzatmasının öyle hani samimiyetsizce bir popüler kültürle olmadığını herkes bilir. En azından sade vatandaşımız, aziz milletimiz bunu biliyor. Ha buradan herhangi bir şey çıkarmanın anlamı yok. Ve Genel Başkanımız da zaten net bir şekilde buna cevabını vermiştir.
Doğru, doğru. Şimdi bu noktada aynı zamanda şunu da söyledi. Yani terörle müzakere yapılmaz dedi. Bu terörist başı Abdullah Öcalan için de söyle madem öyle Türk devletine hizmet etmek istemişti. Bu noktada silah bıraksın. Talimat ya da işte sözleriyle bunu ifade etsin demişti.
Ama o dönemki beyanatına göre verdi.
Evet.
Şimdi bak Sayın Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin belki de en hani az önce de bahsettik. Orada 99 yılındaki Cumhuriyet hükümetinden bahsettik.
Aha.
Yaşanılan en hani belki yaşadığımız, iktidar ortağı olduğumuz, Türkiye'de ikinci parti olduğumuz bu süreç ve çok iyi hatırladığımız, çok iyi bildiğimiz ve Sayın Devlet Bahçeli Muhterem Genel Başkanımızın da en iyi bildiği süreçlerden bir tanesi.
Doğru.
O süreç hani şöyle düşünün, az önce de bahsettim işte 56. Hükümet, seçim hükümeti, dışarıdan destekli Ecevit hükümeti dönemindeki siyasi iklimi de düşünürsek Öcalan'ın gelmesiyle aslında belki de seçim sonuçlarının hani biraz orada hani manipülasyon demiyorum ama bir değişimin olabildiğini, hani biz orada belki de Milliyetçi Hareket Partisi'nin birinci parti olabileceği bir süreçte Abdullah Öcalan'ın yakalanarak Türkiye'ye getirildi ve o süreçte de Abdullah Öcalan'ın beyanatı orada her Türk devletine her türlü hizmet etmeyen, elbette burada Sayın Genel Başkanımızın sözü çok açık ve o dönemi yaşayan birisi olarak herkesin de gayet bildiği bir şey.
Doğru.
Buradan da sürekli popüler bir şeyle siyasi rant elde edilmeye çalışıyor. Yok, elde edilecek bir şey yok. O dönemi bilenler birazcık hani bilmeyen de hafif bir hafıza tazelemek için internete girip şöyle bir kısa küçük bir araştırma yapılırsa aslında metin ve cümle çok net, çok açık.
Doğru.
Evet, madem öyle şu anda bakın çevremizde bir ateş çemberine doğru ilerleniyor. İçeride terörü bitirelim biz artık. 1984 yılından itibaren devam ede gelen bu terörle uğraşmak zorunda değiliz. Uğraşmamalıyız da zaten.
Doğru.
Ha, harici siyasi çatışmalar onlar ayrı konular.
Normal hani şey vardır fen bilimlerinde, deneysel bir şeyde NŞA normal şartlar altında. Evet, normal şartlar altında yine çatışabilir partiler. Elbette farklı düşüneceklerdir ama böyle bir iklimde, böyle bir dönemde çünkü bakın muhterem Genel Başkanımız çok güzel bir şeye daha atfetti ki biz bunu bir yazımızda da belirtmiştik. Şark meselesinin 21. yüzyıl sürümünü yaşıyoruz biz şu anda. Bu mesele bitmedi. Şark meselesi kapanmadı da Batı için. Bu coğrafyanın sınırlarıyla ilgili bir şark meselesi her daim gündemde olmuştur ve bu tazedir. 10 yılda bir, 20 yılda bir tekrarlanır. Şimdi böyle bir iklimde düşünebiliyor musunuz? Yani birinci meclisimizde de Ankara'ya gelen işte o dönemin askeri anlamda en üst düzey paşaları kongreler sürecinde tartışmışlar mıdır? Evet, tartışmışlardır. Ama her şey o işin içinde kalmıştır. O meclis, birinci meclis Ankara'da toplanan kongreler sürecinin sonrasında herkes aynı şeyleri mi düşünüyordu? Elbette farklılıklar vardır ve olacaktır ama ülke ve millet güvenliği, devlet sınırlarının belirleme de bir takım şeyler bir kenara itilir. Biz bir kere CHP'den önce bunu bekliyoruz. Ana muhalefetten biz bunu bekliyoruz. Böyle bir iklimde siyaset yapmanın elbette bir yakışanı vardır. Ama burada uzlaşı ve normalleşme herhalde Demirtaş'ta olmamalı diye düşünüyorum.
Anladım. Peki şimdi bir de İsrail söz konusuydu. Her defasında zaten 7 Ekim'den sonraki süreçte MHP lideri Devlet Bahçeli hemen her grup toplantısında buna değindi. Yani asıl hedef Anadolu topraklarıdır, Türkiye'dir. Tehdidin farkında olalım mesajlarını her defasında yineledi. En son Kudüs Paktı kurulsun dedi. Bunun ayrıntılarını verdi. Yine meclis açıldıktan sonraki süreçte de ilk grup toplantısında İsrail'in saldırılarına yer verdi. Ne diyorsunuz bu Kudüs Paktı ile alakalı olarak partinin çizmiş olduğu yol haritasında diğer ülkelerle bir birlik beraberlik anlayışı noktasında İsrail'e karşı bir çembere alabilir miyiz, yani İsrail'i bir duvar örebilir miyiz o noktada? Buyurun sizi dinleyelim.
Valla bu noktada hani Türkiye yerli yerinde ve yapması gereken her şeyi uyguluyor. Ama tabii biz bir kere önce İslam ülkelerini çok ciddi bir sessizlik içerisinde görmeyen, duymayan, bilmeyen bir halini görüyoruz. İvedilikle bunun bir kere çözüme kavuşması gerekiyor. İkincisi sık sık muhterem Genel Başkanımızın da işte Birleşmiş Milletleri göreve çağırması. Kaldı ki bakın Batı Şeria ve Gazze saldırılarından sonra Lübnan'a saldırıları da bu son grup toplantımızda yine belirtti. Birleşmiş Milletler'in o ilgili yapısına da Lübnan'da saldırılar var.
Tabii.
Hani bunun bir yerde artık durdurulması gerekiyor.
Tabii.
Çünkü durdurulmazsa net bir şekilde, evet, kuvvet kullanılarak durdurulması gerekiyor.
Kuvvet kullanılsın dedi.
Çünkü durmayacağı belli ve bunun son aşamasında, son adımında Türkiye'ye doğru geldiği de gayet açık. Hani alanın uzmanlarının daha yoğun tartışması gereken bir şey ama bizim de gördüğümüz bu noktada Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Sayın Muhterem Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin metinleri çok açık ve nettir.
Tabii.
Gayet de hani detaylı bir şekilde geleceğe yönelik şeyleri veriyor. Bu bugün de değil. Önceden itibaren geçmiş 10 yıl, 20 yıldır bakılarak incelenmeli. Ve hani ivedilikle bir kere başta İslam ülkeleri olmak üzere dünya kamuoyunu olayın ciddiyetini kavramaya teşhir edecek adımlar atılmalı. Somut adımlar atılmalı artık diye düşünüyorum.
Doğru, doğru. Şimdi meclise gündem Lübnan tezkeresi. Bu noktada ne öngörüyorsunuz?
Evet.
Görüşmeler olacak. Lübnan'daki askerlerimizin varlığı uzatılacak mı o noktada? Asker sayısı artacak mı? Bunlar gündemde. Parti olarak bakış açısı nedir? Sizin aynı zamanda akademisyen olarak buyurun.
Şöyle, parti yetkililerimiz bu noktada gerekli şeyleri yapacaklardır bu noktada öncelikle söyleyebilirim ama bir kere oradaki varlığımıza bakarken ben şu noktadan bakmak isterim Sayın Yerci.
Hı hı.
Türk milletinin, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları hani sadece bugünkü sınırlarımızla
Tabii, misak-ı milli.
kıyaslanamaz.
Doğru.
Tabii ki. Hani şimdi bununla kıyaslanamaz. Bizim bir gönül coğrafyamız vardır. Hani Lübnan'da, Orta Doğu'da, Balkanlar'da, buralarda aslında herkesin, vatandaşın, insanın yaşanılan bu sorunda gözünü Ankara'ya dikmesi, Türk milletine dikmesi, Türk insanının emeği olan ordunun, o kuvvetin orada olması, emin olun oraya huzur veriyor ve orada olmamız gerekiyor.
Tabii. Anladım.
Bu bugün şey değil, Türk devlet anlayışı sadece bizim bu sınırlarımızı kapsamıyor. Bu coğrafya da hani coğrafyanın hamisi olan Türk devletinden bütün insanlar bir şeyler bekliyor. O yüzden Lübnan'da da olmamız gerekiyor. Bosna'da da olmamız gerekiyor.
Tabii.
Karabağ bizim zaten orada da olmamız gerekiyor. Biz biraz bu çerçevede değerlendiriyoruz diyorum.
Doğru, doğru. Geçtiğimiz yıllar içerisinde Suriye'de ne işimiz var, Lübnan'da, Libya'da ne işimiz var diyenler bugünleri farkındadır umuyoruz.
Yani teşekkür ediyorum.
Peki. Peki, teşekkürler. Sağ olun.